Civic'le bir de.
Hang on a minute, I'll be right with you. Give me thirty.
Civic de drag da kötü ya. Pist arabası direkt. Aynen. Yapacaksak böyle yapacağız. Çok zıplamalı burası ya. Yapamadık. Çok zıplamalıydı ya. Aa, yaptık mı acaba? Bak bak nerede durdurdum. Kaza yaparlar, biz geçeriz. Aynen. <laughs> Abi saçmala bak. Çok kötü yarıştım bir de ya. Abi. Bir de çok kötü yarıştım ha. Perfect shift hiç yok yani. Evet.